Hocam, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki olaylar ikinci bir gezinin başlangıcı mı acaba deniyor. Bu konu hakkında görüşünüz nedir?
Bismillahirrahmanirrahim. CHP zaten böyle bir şey arıyordu. Tam da aradıklarını buldular. Günlerdir taciz ve tecavüz haberlerin ardı arkası kesilmiyordu. Onlar da bu gündemi nasıl değiştiririz, nasıl bitiririz, nasıl bunu örtbas ederiz, nasıl bu lekeden lekeyi geçiştiririz. Zaten üzerine yürüyecek yürekleri de yoktu. Çünkü üzerine yürüseler büyük ihtimalle yani tacizcileri def etselerdi partilerinden herhalde büyük bir kayıp yaşayacaklardı. Bir şey arıyorlardı, ne yapsak ne etsek diye. İşte bir önce çıktılar İmamoğlu'na suikast falan tutmadı. Çok da gülünç oldular tabii. Şimdi bu Boğaziçi Üniversitesi mevzusu tam aradıkları şeydi. Gündemi kapatmak için, üstünü örtmek için yaptıklarının. Onu bilirler. Şimdi bu can simidi gibi yapışırlar buna. Bırakmazlar. Ta ki gündemden bunların tacizleri, tecavüzleri silinsin. Belediye başkanları alınmış. Yerine kayyum atanmış, böyle bir şey olmamış. Başbakan alınmış, yerine başka başka bakan atanmış, böyle bir şey olmuş. Boğaziçi'nin dekanı atanmış, şey alınmış da kayyum atanmış da ondan ayağa kalkmışlar. Tamamen gündemin üzerini kapatmak için bir sebep buldular. Can simidi gibi ona da sarıldılar. İstedikleri de oluyor herhalde, öyle gözüküyor yani. Taciz ve tecavüz haberleri şu an pek de gündemde değil. Onların üzerine örtmeye çalıştılar. Yalnız utanın yani diyesimiz geliyor. Neden? Neden? Bir vakıfta bir istenmeyen olan oldu. O insanın zaten hemen defedildi. O insan o vakfın elemanı da değildi. O vakfın hepsine tacizci, tecavüzcü dediniz. Yetmedi. Devlete, AK Parti'ye tacizci, tecavüzcü dediniz, yetmedi. Bütün Müslümanlara siz ensarcısınız, siz tacizcisiniz diye iftira ettiniz. Allah Subhanahu ve Teala da neticede geldi, geldi. O sizin iftiralarınızın, yersiz ithamlarınızın, insanların üzerine leke çalmanızın cezasını kesti. Her yerde tacizleriniz ortaya serildi. Allah bunları serdi Celle Celaluhu. Şimdi oynayın, zıplayın, atlayın. Üzerini örtmeye çalışın bakalım. Bu üniversiteli kardeşlerin hallerini şu an görünce yani aklımıza ne geliyor? Büyükşehir Efendi Hazretleri'nin sözü. Okuyan çok ama edep öğrenen yok maalesef. Yani çıkıyorlar orada göya kayyum atanmasını protesto edecekler. LGBT bayrakları tutturamıyorlar bu sefer Alevileri. Yani böyle etraftan kimleri çekebiliriz etrafımıza? Onlarla şey yapalım. Onlarla gündemi bulandıralım. Çok gözükelim, çok gösterelim. Bizi de bir şey sansınlar havasındalar. Böyle durum yani.